Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz teknik eğitim tarihi üzerine çeşitli videolar çekiyorum. Teknik konularda araştırmalarımı sizlerle paylaşıyorum. Daha önce elektriğin bulunuşu konusunda, elektriğin keşfi konusunda bazı videolar yayınladık. Yine teknik konular üzerine bu tarz videolarımız devam edecek. Fakat son zamanlarda Türk lirasının değer kaybetmesi ve dolar euro kurunun yükselmesinden ötürü pahalılaşan elektronik malzemelerden dolayı hobisi elektronik olan kişilerin hobilerini yapmakta artık zorlanmaya başladığını fark ettim. Bu nedenle elektroniğe hobi olarak başlayacak insanlara yardımcı olmak adına İnternette ücretsiz olan şu anda ekranda gördüğünüz Tinkercad uygulamasından size bahsetmek istiyorum. Bu konuda özellikle liselerdeki, yani meslek liselerindeki elektroteknik dersinin içeriğine dair bazı çalışmalar, deneysel videolar ve Tinkercad programının kullanımına dair ipuçları paylaşmak istiyorum. Öncelikle tinkercad nokta com'a giriyoruz. Tinkercad, AutoCAD gibi programların yapımcısı Autodesk tarafından yayınlanan ücretsiz bir uygulama. Tinkercad'in güzel tarafı, bu uygulamayı kullanmak için herhangi bir iyi bir bilgisayara ihtiyacınız yok. Herhangi bir şekilde bir program indirmeye ihtiyacınız yok. Sadece tinkercad nokta com'a girmeniz yeterli olacaktır. Öncelikle hemen katıl bölümünden bir kişisel hesap oluşturup girebilirsiniz. Ya da aşağıda linkini bıraktığım benim oluşturduğum sınıfa katılabilirsiniz. Hemen ana sayfaya dönelim ve giriş yapalım. Hızlı bir şekilde ben Google ile oturumumu açıyorum. Evet, Tinkercad'i açtığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Oldukça basit bir arayüzü var Tinkercad'in. Tinkercad içerisinde yapılabilecek birkaç şey var. Bunlardan birincisi üç D tasarımlar. üç D tasarımlar dediğimiz bildiğimiz üç boyutlu modelleme. üç boyutlu modellemeleri burada yapabiliyorsunuz. Fakat ben size üç boyutlu modellemeden bahsetmeyeceğim. İkincisi elektronik devreler. Bakın burada benim daha önce yapmış olduğum, uğraşmış olduğum bir takım elektronik devreler mevcut ki ben bu devreleri okulda öğrencilerime elektroteknik dersini verirken yapmıştım. Bir diğeri ise kod blokları dediğimiz kod yazarak üç D tasarımlara hareket kazandırdığımız bir bölüm. Eğer dersler bölümünü tıklarsanız da yine çeşitli içeriklere ulaşabiliyorsunuz. E, Circuits denilen bölümden, yani devreler bölümünden işlemlerimize başlayabiliriz. İlk olarak burada yeni devre oluştur bölümüne giriyoruz. Yeni devre oluştura girdiğimizde karşımıza böyle boş bir ekran çıkıyor. Burası bizim çalışma sahamız.
Şu bölümde bileşenler yazan bölümde tıkladığımızda burada çeşitli bileşen grupları olduğunu göreceksiniz. İsterseniz temele tıkladığınızda şu elektronik parçalarla çalışırsınız. İsterseniz tümü dediğinizde tüm elektronik parçalar gelecektir. Burada çok sayıda çeşitli elektronik devre elemanı mevcut. Üstelik bu elektronik devre elemanları gerçek anlamda satın almaya kalktığınızda oldukça pahalı olabiliyorlar. Aynı zamanda bunun içerisinde hazır devre montajları da mevcut. Yine bu hazır devre montajlarına tümü dediğinizde görebileceksiniz. Burada Arduino devreleri mevcut. Arduino dışında çeşitli modüllerle de yapılmış devreler mevcut. Eğer yeni başlayan biriyseniz zaten işin bu kısmı size biraz daha karmaşık gelecektir. Ben oldukça temelden Tinkercad'de programı anlatmaya başlayacağım. Başlatıcılar bölümünden temel dediğimizde burada temel elektronik devre elemanlarını görebiliyoruz. Ve çok basit bir şekilde sadece elektronik devre elemanına tıklayıp ondan sonra istediğimiz yere sürüklememiz bizim için yeterli olacaktır. İşte L E D, direnç, potansiyometre, bir kondansatör, pil ve çeşitli devre kurabileceğimiz bakın bir elektronik board'u da rahatça sürükleyebiliyorum. Çok basit bir devrede bile aslında oldukça yüksek maliyet çıkabiliyor. Tabi bu yüksek maliyetten kastım çok afaki rakamlar değil ama bir öğrenci için oldukça problem yaratabilecek olan rakamlar. Çünkü biz de öğrencilik gördük ve öğrencilik döneminde işin açığı çok da zengin olmuyoruz çoğumuz. Örneğin mesela sadece şuradaki malzemelere baktığımızda işte dokuz voltluk bir pili artık dışarıya çıktığınızda on liradan aşağıya bir dokuz voltluk pil neredeyse bulamıyorsunuz. İşte bir potansiyometre almaya gitseniz sizden en aşağı iki iki buçuk lira belki para isteyeceklerdir. Bir breadboard almaya kalksanız on lira diyeceklerdir. Bunun gibi durumlardan dolayı yaptığınız elektronik devre genişledikçe elektronik devrelerin fiyatı da artıyor. Bu yüzden de sizler elektronik devrelerin parçalarını satın almadan önce kolaylıkla girip Tinkercad'de uygulamanızı yaparak devrenizin çalışıp çalışmadığını ve bu elektronik devrelerde kendinizi geliştirmeyi sağlayabilirsiniz. Nasıl çalıştığını görmek adına örnek bir devre yapalım istiyorum. Örneğin pilimizi alalım. Hatta pilimizi şöyle bir de döndürelim. Bakın breadboard'umuzun yanına yerleştirdim. Kırmızı yani artı ucundan breadboard'un artısına, eksi ucundan da breadboard'un eksisine geldim. Yine şuradaki noktalardan tutarak hizalamada yapabiliyoruz. Aynı zamanda da kablonun üzerine tıkladığımızda Kablonun rengini de değiştirebiliyoruz. Eksiden almıştık. Eksiyi biz elektronik devrelerde siyahla temsil ederiz. Artıyı da kırmızıyla temsil ederiz. Bu yüzden de renklerini siyah ve kırmızı yaptım. Hemen üzerine bir de L E D bağlayalım. Bakın board'un herhangi bir noktasına L E D'imi yerleştirebiliyorum. L E D'i korumak için üzerine bir direnç bağlayalım. Bakın direncin bir ucunu eksiye, diğerini de L E D'in eksi bacağına bağladım. Daha sonra da bir artıdan bir uç alıp L E D'in artı bacağına bağlantı yaptım. Bu derste e, board'un nasıl çalıştığını, pilin, L E D'in, direncin nasıl çalıştığını size e, anlatmıyorum. Bu, bugün sadece programa bir giriş yapmak istedim. Daha sonrasında elektroteknik dersinin ders içeriğinden e, sizlere çeşitli elektronik devre elemanlarının nasıl çalıştığını zaten anlatacağım. Bugün bu sadece basit bir örnek olsun. Sağ üst köşedeki bölümden simülasyonu başlat dediğimde bakın L E D'imiz hemen yandı. Simülasyonu durdur dersem de L E D'imiz duracaktır. Şimdi bizim çalışma sayfamızdan bir çıkalım. Burada neler yapılabildiğine dair size farklı bir şeyler göstermek istiyorum. Sağ üstteki galeri bölümüne girdiğimizde burada farklı insanların yaptıkları çalışmaları göreceksiniz. Daha önce dediğim gibi içindeki üç boyutlu tasarımlar mevcut. Bu tasarımlar üzerinde çalışabilirsiniz. Circuits bölümünde, yani devreler bölümünde yine farklı insanların yaptığı çeşitli tasarımları görebilirsiniz. İsterseniz bu tasarımların içerisine girip bu tasarımları da deneyebilirsiniz veya üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela şuradaki tasarıma kopyala ve Tinker'la diyorum. Tinker'la diye bir terim oluşturmuşlar ve bu terimi yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. Bakın devremiz hemen buraya geldi. Bu bir Arduino devresi. Devreyi yapan arkadaşımız bu şekilde bir devre kurmuş. Tüm bağlantılarını yapmış. Bizim yapmamız gereken tek şey sağ üstteki simülasyonu başlat butonuna basmak. Simülasyonu başlat dediğimde Arduino'muz çalışmaya başlıyor. Bakın aşağıya bir switch koymuş. Eğer biz bu switch'e basarsak devremiz çalışmaya başlayacaktır. Gördüğünüz gibi burada sekize sekiz yani altmış dört L E D ile bir devre yapmış ve devre sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Yine aynı switch'e bastığımızda duracaktır. Şimdi buradan simülasyonu durdur diyorum. İstersek kod bölümünü tıkladığımızda burada Arduino içerisine yazılmış olan kodu da görebiliriz. Yine bu kod üzerinde değişiklikler yaparak devrenin çalışma mantığını değiştirebiliriz. Yani Tinkercad programında her şey bizim özgürlüğümüzde. Bu yüzden birlikte çalışabilmek adına şu Tinkercad ana sayfasına dönelim. Ben bir sınıf oluşturdum. Sınıflar bölümüne girip Tinkercad, yani sizlerle birlikte çalışacağımız bölümü şu anda oluşturmuş durumdayım. Sınıf kodunu tıkladığımda bakın burada bir kod oluşmakta. Bu kodu aşağıda size verdiğim bağlantıyı tıklayıp girdiğinizde bu sınıfa ulaşabileceksiniz ve sizlerle birlikte çalışmalar yapabileceğiz. Tinkercad'in üç boyutlu tasarımları hakkında YouTube'daki diğer videolara bakabilirsiniz. Elektronik tasarımlara devam etmek isteyen arkadaşlar kanalımda gelecek diğer videoları lütfen takip etsinler. Bir oynatma listesi olarak zaten Tinkercad'deki çektiğim bütün dersleri bir araya getireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.